Nesin sen be? Pardon, pardon, pardon. Aracınız çok güzelmiş de ne iş yapıyorsunuz acaba?
Ticaretle uğraşıyoruz.
Ticaretle uğraşıyorsun. Nereye gidiyorsun böyle, tam yol üzeri yakaladı baba.
Yeni geldik, Beymen'e gideceğiz.
Beymen'e mi gideceksin? Ben de gelebilir miyim? Çok abes oldu ha. Vallahi bak geliyorum. Bak alırım, kendime bir şeyler alırım.
Gel gel.
Vallahi bak geliyorum. Ne oluyor amına koyayım? Siz ciddi misiniz? Ben de alırım bak kendime bir şeyler. Bak şimdiden söylüyorum. Vallahi gel dediğine pişman olabilirsin. Evet geldi kime? Şimdiden söylüyorum vallahi bak fazla gelecek ya. Yani biraz fazla gelebilir bak bu arada. Şimdiden söylüyorum.
Gel gel bir bakalım.
Sen daha önce geliyor muydun buraya?
Ben sürekli buraya geliyorum.
Sürekli geliyorsun. Bayağı dolu, bayağı dolgun. Dolgun yani, güzel. Balenciaga'lar şu tarafta. Balenciaga bence bu. Vallahi. Ne diyorsun?
Yakışır.
Bu olur mu? Bence bu ya. Yani bence bu okey. Bir şey söyleyeyim mi? Bence okey ya bu. Ha? Nasıl oldu? Sence okey mi? Bence tam benim tarzım. Vallahi çok güzel oldu be. Baksana. Ne diyorsun?
Yakışıklı.
Yakışıklı oldu he. Ben bunu beğendim.
Beğendin mi?
He.
Ama alalım.
Vallahi tamam.
Vallahi.
Sen alalım diyorsan alalım. Ha?
Tabii ki.
Nasıl oldu? İyi mi? Vallahi. Bence de çok iyi. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Ayakkabının fiyatı neydi ya? altmış üç bin dokuz yüz elli. Yani ya sana çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun bre.
Fazlalık vermiyorumdur ya umarım.
Estağfurullah, hayırlı olsun.
Ya teşekkür ederim ya. Vallahi harbiden gerek yoktu ya. Vallahi gerek yoktu ya.
Çok ısrar ettin ya.
<laughs> Umarım bir daha görüşürüz ya. Arabayı da mı sürdüreceğim bana? Ulan ya hadi geçelim. Ama bir şey söyleyeyim mi? Nasıl bir olaymış ya? Arabanı bile kullanmama izin verdin. Yani başka ne diyeyim ya?
Bir şey yapmadım abi.
Ha? Woo! Lan lan lan. Lan ne gidiyor? Ha? <laughs>